Hele otur bakayım, otur. Çök, otur. Senin derdi nedir bir aynı yok. Lan oğlum. La Haso. Al götür bunu. Şimdi cin küfür etmeyin bir öbürsünü ver ha. Lan oğlum. Ya sabır ya Allah, ya sabır ya Allah. Lan ben size ne dedim? He? Lan gününde bir parayı getireceksen demedim mi? Bu nedir şimdi? Söylesene oğlum. Ne bönbön yüzüme bakıyorsun? Adını söyle. Söyle ki ben de bileyim. <clears throat> Biz ne konuştuk burada? 2 saat ben size hakikat mi oynattım? He? Ya 2 saat ben burada size hakikat mi oynattım? Ya da buradan girdi, buradan mı çıktı? Eğer öyle değilsense o buradan girdikten sonra öbür tarafına biz bir tıpa toykarık, hiçbir yere çıkmaz ha. Aynıysan beni. Alo. Kimden konuşuyor? Benim gözümün içine bak. Benden konuşurken gözümün içine bak. Gözünün ferine başlattırma şimdi. Sağa sola kaçırma. Erkek değil misin ulan? Paramızı alırken, işi görürken iyiydik. Yaprak. Şimdi eskilerin bir lafı vardır. Yaprağı yerken kırpım kırpım. Na gelince de be. Var mı öyle? He? Bu da mı bitti ulan? Senin yüzünden ne yapacağımızı da şaşırttı bize. Ne yapayım şimdi? He? Hele bir usturamızı bir bile yarayak senin için. E babo. Elə babo dediğime bakma. Çok kızmışam senden ha.
Ne yapayım? Sen söyle ya. Böyle durup bakacak mısın sadece? He? Usturadan seni keseceğim, tıraş edeceğimi mi zannediyorsun? Ne zannediyorsun? Anlamadım ki. Lan oğlum. Lan oğlum. Lan. Lan kimden, lan kimden dans ettiği bilmişsen ha. Ah ah ah. Ya sabır ya Allah, ya sabır ya Allah. Lan ne yapayım lan? He? Abi inni. Abi kör inni. Abi böyle gözün şahına mı sokun ben? Ne yapayım anlamadım ki. Sen söyle. Adını sen koy. Kıpraklık etme. Cin olmadan şeytan olmuşsan. Size onu söyleyeyim. Yani günü geldiğinde mi biz mi seni arayıp bulacağız? Sen niye aramışsan beni? 3 gün önceden, 5 gün önceden. Derdi merami niye oynatmışsan? Biz de ona göre bir şekil yaparız. Gününde gelmişsen. Aynadık. Telefonlarımıza da çıkmışsan. Onu hiç oynamadık. Sanki ben seni bulamayacağım. Nedir bunun adını sen söyle. La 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 la. Ya sabır ya Allah. Ya sabır ya Allah. Ya sabır ya Allah. Aç kulağı, beni iyi dinle. Buradan girip buradan çıkmasın. Yoksa tıraş ederim ha. Hem de sinek kaydı. Çok iyi kullanırım bunu. Güzel tıraş ederim. Ayna değil mi? Aklı başıya düşür. Ve aklı başıya düşür. Cin olmadan şeytan olma. Size o kadar söyleyeyim. Şimdi ne yapacağımızı söyleyeyim. Size tam 24 saat vereyim. Bak bugünden itibaren 24 saat. Cumartesi. Cumartesi. Öğleden önce yanımda olacaksın. Bak cumartesi öğleden önce. Öğleden sonra değil. Öğleden sonra arasaydı telefonuya bakmam. Ayna değil mi? Ben seni bulurum artık o saatten sonra. Bir ne yapıp edip yarısını getireceksin.
Ha, getirmedi mi? Babu, memleketi terk et. Ülkeyi de terk et. Burada olma. Yani burada olma. Ülkeyi de terk et, memleketi de terk et ki seni bulamayayım. Seni bulamayayım. Her şeyi bırak git. Ayna değil, değil mi bak. Öğleden sonra telefonuya bakmam ha. Ha, bunu da belə bilesin. Sonra araya onu koydum, bunu koydum, şunu koydum demek yok. Size ne dedim burada? Abi kardeş kimin oturduk değil mi? Aynattım. Tek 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 aynattım size. Her şeyi tek tek söyledim. E bu nedir? Ya sen bir söyle. Ha sen gel benim yerime otur. Ha ben senin yerine oturum. Baba aldı işi görmedi mi? E? Gördü. E söyle. Ya söyle, sen söyle ha. Sen söyle. Ne değilsen. Söyle. Hele bir tane daha getirin o. Bugün iyice canım sıkıldı. Canımı iyi sıktı. Ayna değil mi şimdi? Siye 24 saat mühlet. 24 saat içinde benim paramın yarısını getirmediğimi geçmiş olsun. Dedim ki memleketi terk et, ülkeyi de terk et, her yeri terk et ha. Bak söyleyeyim size. Eğer benim adım, bak, büyük yemin ettirme bir ya. Aynadıysan. İki kelime daha konuşmayayım. Bunun üzerine söz de söylemeyeyim ha. Gözümün içine bak. Gözü kayırma. Ayna değil mi? Hadi alın götürün lan bunu. Alın götürün. Yarına kadar zaten. Hadi hadi müsaade seni. Hadi uğurlar olsun. Yarına kadar ha. Unutma. Yarına kadar. Öğleden sonra beni bulamazsın.